Merhaba herkese, iyi haftalar, iyi yıllar. TÜPRAŞ 15 gün oldu. Hiç değerlendiremedik. Yani şu 16-17 Aralık'taydı zannediyorum en son ki video. Bakayım. 17 şu mumdan sonra <coughs> pozitif harekete devam ediyor TÜPRAŞ. Yani burada aşağıda bir 20 liralık bir yatay alan vardı. Bu yatay alanlardan çıkışlarda genelde biliyorsunuz, daha önceki videolarda söylemiştim. Yukarı doğru bir katlama görülebiliyor çok sıklıkla. Yani burada 106, özür dilerim, 116 liraya denk geliyor. Şu 0.236 Fibo seviyesi olarak da alabilirsiniz. Gelemedi. Şimdi kötü bir durum var mı? Kötü bir durum yok. Bir ikili tepe formasyonu var mı? O soru mutlaka bir dikkatli bir arkadaş bunu yorumlarda yazar. O söyleyeyim. Yani şimdi baktığınız zaman tabii birinci gidişle ikinci gidiş arasındaki hacimsel fark ve bir momentum farkı bir ikili tepe ihtimalini ortaya koyar. Ona hiç itirazım yok. Yani bu ihtimal bir düşünülmeli. Yani aklım bir, yani olur ya, borsa yıkılır, bir şey olur, toptan böyle geriye doğru hareketler görülürse o ihtimal akılda tutulmalı. Hep söylüyorum, formasyona göre %100 hareket etmeyin. Kesinlikle etmeyin. Yani <clears throat> bu ikili tepe deyip işte şu kadar bunun bilmem neyi var, gelecek işte 90 liraya oturur falan, öyle olmaz. Bir kenarda tutun mutlaka. Fakat orada tabii ortalamalar bizim için çok önemli. Benim videolarımı izleyenler zaten biliyorlar. Yani hacimler ve ortalamalar vazgeçilmez <clears throat> bir bilgi verir bize. Önemli olan orada ortalamaların kırılması. Çok basit yani, dediğim gibi %100 öyle bir şey almayın. Tepe burada belli. 110 civarı, tam söylersem hatta burada kaç yapmış? 110.6 110.6, yani iki tane aynı hizada tepe yaptı. Bu 110 civarı kırılamadı bir türlü. Dolayısıyla öyle bir ihtimal varsa, şimdi şu fitili de çok almak istemiyorum, yani çok aşağı götürmek istemiyorum alanı. Biraz daha onun için şu kapanış itibariyle almak daha doğru olabilir. Şimdi niye kapanış itibariyle aldım? Hemen onun açıklamasını yapayım. Şimdi zaten 20 gün bizim trendimizi çizen tetiğimiz burada. Yani 20 güne değmiyor fakat gün içi için oralara doğru bir uzanıp bir toparlama hikayesi oluyor. Yani hızlı bir trendti. Bu 8 günün üstünde gidiyor. Kapanışları itibariyle hep söylüyorum, aşağı yukarı 8 günün üstünde ilerliyor. Ama sonuçta burada ve yani daha böyle majör bir trend ararsak ki 8'ler güvenilmezdir. Onun için 20 gün Üst de tam da bu hafta için söylüyorum, şu alana denk geliyor. Eğer öyle bir ihtimal varsa 104, 103, 103 diyelim aşağı yukarı. 103 kırılımı hissenin şurada 7 lira bir alanı var. 7-8 lira. 93-94'e hareketine sebep olma ihtimali, bakın tekrar tekrar söylüyorum, ihtimali doğurabilir. Yani bu tabi o zaman bir düzeltme değil. Hani olur ya, bir düzeltme hareketi olursa bakın söylüyorum, o da sınırı 103-104 lira bunun, yani 104 liradan aşağı olan düzeltmeler kapanışlar gelirse tabi bir kapanış veya iki kapanış gelirse biraz böyle geri alımı kuvvetlendirebilir. Onun için önemli bir seviye. Yukarı doğru hareket, yani 109 kırılacak, bir yatay alan yapıyor yani. Bu 109 demişim, özür dilerim. 110 lira 60 kuruştu tam. 110 lira 60 kuruşun kırılıp üstünde kapanışlar. Bu kadar basit. O zaman bu yatay alanı tekrar, yani bir yatay alana girdiği için söylüyorum, katlama hikayesi olur. O da işte alt taraf ne dedik biz buna? 104 mü? 103.90 da ama hadi 104 diyelim. 104, 110, 6 lira bir daha şey yapar, katlar. 116 ne oldu? Geniş şu alanda katlamış oldu aynı zamanda. Yani bu yatay alandan çıkışta genelde diyorum ya 20 lira bir derinlik var. Onu verir genelde yatay alanlar. O zaman 106 lirada olmuş olur yukarı doğru koparsa. Yani şuradaki hareketler de anormal değil. Onu da söyleyeyim. Tüpraş'tan ne gitti? O da ayrı konu. <clears throat> Bir yere gitti de yok. Şöyle anormal değil. Yani bu tür bir hızlı verimden sonra bir miktar yataylaşmak, işte bir kar realizasyonu falan normaldir. Yani çok anormal de değil. RSI kararsız diyelim burada. Hafif aşağı yönlü ama hafif de bir kararsızlık var. MACD'de işte aşağı yönlü bir kesişimi 25-26 Aralık itibariyle standarttır ölçüleri, onu söyleyeyim. Yaptığını görüyoruz. Özel bir formasyon. Yani burada bir diyorum yani bu tür akımlarda bir formasyon aramanın. Yani şimdi ben burada size hamile boğa derim bunu. Aslında harami haçı bunun doğrusu da. Yani bunu zorlarız. Biraz hafızamız, şeyimizi, hayal gücümüzü harami haçı olarak alabiliriz bu formasyonu. Bir anlamı yok ama yani zaten yükselen bir akımda. O akım bitmedi. O da zaten bir boğa formasyonudur. Dolayısıyla yükselen akımın içinde boğa formasyonu aramak oldukça gereksiz. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Yani burada hacimlere geçilirken özellikle, yani geçilirse bu 109-110 geçilirse geçildiği gün bu hacimlere dikkat etmek lazım. Yani hacim ortalamanın şu anda çok altında seyrediyor. Son zamanlarda bu hareketle birlikte ortalaması 7.8 milyon lot civarı. 8 milyon lota çok yakın, 8 milyon lot diyebilirsiniz.
Çoktur. Şu alana girdiğinden beri o 8 milyon lot hacimden oldukça geri doğru gitmeye başladı ve 3.15 milyon lota kadar düştü. Dolayısıyla yukarı hareketler her zaman hacimlerle desteklenir. Daha kalıcı hareketlerden bahsediyorum. Yükselen bir hacimle gelen bir kırılım, 110 lira kırılımı burada gözlemlenmeli. Onun için hani kırıldı ama işte 2 milyon hacimle kırıldı. Yani bu biraz güven açısından ya da güvenilirlik diyeyim, o açıdan çok ideal bir senaryo değildir. Yani ideal olan senaryo şuradaki gibi, şöyle bir göstereyim. Mesela şuraya gelirkenki gibi yüksek hacimlerle yoluna devam etmesidir. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Unuttum herhalde, bir şey de yoktur. Bu da bugünün son videosu olsun. Herkese iyi haftalar, iyi yıllar. Özellikle piyasalarında böyle sevineceği bir yıl geçirmesini dilerim.